Oyunun adı neydi?
Ne yapacağız ben onu çözemedim.
Ne gelirse bahtına.
Bak. Çok güzel bir isim beğendim.
Arkadaşlar merhaba.
Ne gelirse bahtına.
Arkadaki oyuncularım hiç hazır değil.
Hmm.
Çünkü bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Kombinini seç oyunu oynuyoruz. Ve bu durum
Kombinlerini ben seçeceğim aslında.
Hep giyinip geldik.
bu durum hiç hoşlarına gitmiyor oyuncularıma. O yüzden çok isteksizler. Tabii ki iki tane oyuncum var.
Ha.
Bu.
O oyuncu değil.
Sana ne? Ben sunucuyum.
O sunucu ve yardımcı bugün.
Bugün mü? Her
Evet.
Ben iyi bir kombin seçerim ya.
zaman kendine gel. Hı hı.
Ben iç, içime güzel doğacağını düşünüyorum.
Seçer misin? Gü- güveniyor musun kendine?
Ben iyi seçeceğim.
Sorun şu ki ayaklarınız 40 numaranın üstünde.
Evet.
Hı, Çok zor olacak.
42 buçuk. 42 buçuk.
Hazır mısınız?
Hayır.
İlk kim başlamak ister? Çünkü gözü kapalı olacak.
Bu ne cesaret?
Kimse kimseye ipucu vermesin.
Ben Nuri izleyeyim.
Öyle de yanacağız, böyle de yanacağız.
Sen, sen bozulmuşsun.
Talhacığım lütfen gülmeyelim, ele vermeyelim, <laughs> hile yapmayalım. Sen geçip oturabilirsin şuraya.
Abi geçmiş olsun.
Kapattı mı?
Evet, Nurettin bakma ki eğlenceli olabilsin.
Gözlerini kontrol et.
Talha kontrol et.
Görmedin herhalde ya.
Görmüyorum, görmüyorum.
Tamam geç arkaya Süheyla.
La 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 la.
Süheyla bize göster kenarlardan. Tabii ki elimizdeki olan imkanlarla arkadaşlar.
Sağ mı sol mu Nuri?
Şu mu desem, şu mu desem? Bu mu desem, bu mu desem, bu mu?
Hmm.
Tamam. Süheyla geç içeri ayır onu kenara.
Ayıracağım bir de.
Tabii ki karışmasın birbirine. Birinci şeyini seçti. Zaten çok bir seçenek yok. Birkaç parça bir şey.
Etek mi?
Vallahi ben etek giymediğim için keşke giyseydim şimdi lazım olurdu. <laughs>
Çok çok aş- aşırı eğleniyorum şu an.
Bu.
Yani çok çok yır-
Bir dur.
Şakaydı.
sorun olmayacak sizin için. Sağ mı sol mu yapacağız?
Bu.
Ya.
Daha seçme.
Şakaydı bu.
O mu? Hangisi?
Hayır, hayır.
Seç birini ya.
Bu, bu, bu.
Tamam. Hı.
Hı mı?
Hı.
Bekle ki önce bize gösterebilsin ne seçtiğini. Tamam.
Okey. Bunları tekrar kullanabiliyor mu?
Hayır.
Neden?
Evet.
<laughs> Ya.
Hadi üçüncü. Açma Nuri gözünü.
Dur. Dur çok güzel olacak. Allah'ım bayılıyorum bu aktiviteye. Ayağındaki çorap da yırtılmış.
Harbi mi?
Bak işte açma.
Hangisi?
Bu.
Tamam.
Ne seçtin?
Güzel bir şey.
Ne mi seçtin giyince görürsün.
Yapma. Ya bu gülüyorsa kesin elbise seçtin.
Ya yok deve. Tamam şimdi son.
Dala nasıl gidiyor sence?
Bence iyi ya şu an.
İyi mi diyorsun?
Şu an giyilir ya.
Tüm yalanlar burada.
Önce geç söyle bize göster. Nuri'yi düşünerek karar ver.
Hangi taraf?
Bu.
Okey.
Şu yanlış bir seçim. Değil mi?
Söyle bitti mi onunki?
Ee, evet. Yok. Ee, evet.
Çıkarayım mı?
Evet tamam. Tamam şimdi aynı yere otur.
Ben getireceğim.
Aynı yere otur. Talha takmaz. Oraya otur. Talha'nın yerine otur.
Bakma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben iyi seçeceğimi düşünüyorum ya.
Kapat kapat.
Arkadaşlar keşke daha böyle şeyler olsaydı. Neyse duruma göre arkadaşlardan çok beğeni like gelirse ona göre çekim yapabilirim.
Hazır mı? Hazır mı?
Hazır.
Hazır kızım getir.
Gözlerini kapattın mı lan?
Vallahi kapalı. Bak bir de inanmıyor ya.
Oho. Ula bana da mı böyle şeyler sundunuz?
Seninle daha beter kendine gel.
Ey.
Sağ mı sol mu?
Şöyle göster bize doğru.
Bu bu. Bu. Görüyor ha. Görüyor.
Sen niye tepki veriyorsun ki
İpucu verme. Sen te- sen
Görüyor.
anlaması için?
tepki verme görmüyor kapalı gözü.
Ha.
Tamam.
Çok kötü hissediyorum kendimi ya.
Pembe tayt seçtin haberin olsun.
Saniye.
Ne seçtin?
Pembe tayt seçtin haberin olsun.
Şu an üstüme düşüyor.
Keşke öyle şeyler de koyaydık. Ama yoktu ki o tür şeyler.
Şimdi.
Bu ne?
O mu bu mu? Okey.
Kesin kötü bir şey var ya.
Burada pide, hurda her şey var.
Sus!
Kötü bir şey seçtim değil mi?
Yok.
Biliyorum.
Yok.
Allah'ım ne olur.
Bunu bilmem lazım ya. Ağlayacağım şu an.
Amanı kesinlikle olmalı.
O. Sağ mı sol mu? Tamam.
Gülme bak.
Sus! O sana ipucu vermedi.
Tamam. Ben de ipucu vermeyeyim. Belki iyi bir şey.
Senden iyi giyeceğim böyle.
Aa ben o ayakkabıları daha giymedim.
Bir dur be. Sağ mı sol mu? Tamam.
Gülme gülme.
Benim ayakkabılarımı giyiyor. Daha ben onları hiç giymedim.
Ya
Denerken bile sadece birini
Okey.
ya oğlum sen oraya niye oturdun?
giydim.
Çene yap.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Giyerken bile sadece birini denedim ben o ayakkabının.
Şimdi Söyle önce Nu- Nuri'nin kıyafetlerini al gel.
Güzel bir kombi yaptım ya. Kombinim iyi.
Nuri kombinin hayırlı olsun aşko. Ah.
Aa bu arada do- yalan.
Ne bu?
Nuri'nin kombinde bu yoktu. Bu yoktu.
Hangisi yoktu ya?
En öndeki.
Vardı.
Vardı sus kendine gel. Ama bu arada o senin
Vardı vardı.
Yalancılıkta bir numarasınız adam yoktu diyor.
Şu topuğu görüyor musun?
Bu, bu da yoktu.
Çarparım.
Söyle var mıydı?
Aa bu da yokmuş.
Vardı.
Yok sadece kom komplo.
Oo.
Vardı.
Sadece komplo bu.
Şunu görüyor musun?
E, tabii ki.
Aferin.
Ben bunları mı giyeceğim?
Kışt.
Bak ayağıma.
Ayağına da şu nasıl çıkacak bilmiyorum.
Bak ayağıma. Giy.
En son onları bırak lütfen ayakkabılarımdan olmak
Senin ayağın sığmaz. Hadi.
Bırak.
istemiyorum bu develer yüzünden.
Hadi git giyin gel. Kışt.
Bırak. Pantolon benim pantolonum.
Evet.
Evet, pantolonunu seçtin yani.
İyi oldu duruyorum zaten.
Ya ya buna iki tane şey koydunuz,
Sen gülüyorsun da senin ne yapacaksın acaba?
Ben iyi seçtim ya.
bana iki tane hırka mı koydunuz?
Hırka değil o gömlek.
Yırtmadan gel. Talha'nınkileri getir.
Hatırla anla şimdi.
Ben bence güzel seçtiğimi düşünüyorum.
Ama bekliyorum.
Hı hı.
Paşa sus bağırma.
Bence ayakkabım Nuri'ninkinden iyidir.
Hı hı.
Seninki daha yeni moda üzülme.
Ben çok şıkım ya şu an.
Sen var ya aşırı şıksın şu an.
Ayakkabılarım çok iyiymiş ya.
Ha, sığacak yani.
Lütfen ayakkabılarımı kırma. Aşağıya odaya gidip giyinebilirsin.
Ama sen bunları düzgün seçtin.
Gel gel buraya gel.
Tebrik ediyorum.
Ya dur buraya.
Gel gel Tala gel.
Ben ceketimi.
Karıştırıp giymeyin onları.
Düşüyor.
Verdiğimiz kıyafetleri giyin.
Ayakkabılarım şuraya koyayım da. Çıkamaz.
Ayakkabıları bıraktılar. Yok.
Arkadaşlar fena değildi.
Talha bir içgüdüleri olarak seçmiş.
Bir, biraz Talha'nın ayakkabılarında hile yapmış olabiliriz.
Anlamadım.
Duymasın.
Birazdan öğrenir arkasında yaptım ama hiç bu- e- umurumda değil.
Cidden yaptın mı? Ben orayı hatırlamıyorum.
Evet.
Ne seçmişti o?
Böyle tutmuştum. Aslında burayı seçmiştim ama bu elim buranınki olduğu için onu koydum.
Talha doğruyu söyledi o zaman.
Evet.
Niye vermedin görsün? Arkadaşlar bu hileli bir kıyafet ya şeyi oldu.
Sus.
Şimdi Talha onu ispiyonlayacak ama.
Büyük ihtimal sığmadılar pantolonun içine.
Yırtmasınlar lütfen.
Çünkü birininkine senin pantolonun denk gel. Yok ikisine de kendi pantolonun denk geldi.
Evet, yırtmasınlar benim şeylerimi, hırkalarımı.
Neyse oturayım şuraya bari azıcık. Ay.
Arkadaşlar sizce nasıl olur?
Bak saçımı düzleştirdim. Onlar umurumda değil. <laughs> Ama asla düz durmuyor. Şuna bak. Bir de bu daha bu sabah düzleşti bu saç. Allah yarabbim. Ben kıvırcık. Ay.
Söyle içeriden acayip sesler geliyor.
Ne yapıyorsunuz? Bitti mi? Nasıl hayır ya? Alt tarafı iki kıyafet giyeceksiniz. İki kıyafet. Nuri'nin kombini çok güzel oldu. O, o gömleği nereden çıkardım çok merak ediyorum. Uzun zamandır görmüyordum o gömleği.
Yani şimdi evde giyebilecekleri pek bir şey yoktu. Ben de sadece onları buldum. Aslında şöyle güzel gece elbiseleri falan olsaydı bu kadar uğraşmazdık değil mi arkadaşlar?
Benim şeyi koysaydın ya.
Hmm.
Mor elbisemi.
Boydan elbise.
Mor. Şu kadar.
Kızım onların boynundan bile boynundan bile girmezdi.
Şu kadar. Ne? Hangisi?
Sakın yırtmayın.
Allah'tan içine benim kıyafetim yok.
Arkadaşlar o değil de ayakkabılar bunların parmak ucuna bile girmez. Benim ayağımla onlarınki bir değil.
Aha geliyorlar. Allah seni. Abo. Şunlar seninki parlaklar.
<laughs> Yakışmış.
Sen ne yapıyorsun ya? Niye bu kadar mutlusun?
Arkadaşlar.
Ayakkabılar çok büyük ya.
Ay parmakları ucuna bile sığmayacak şimdi.
Ben bununla vallahi
Allah seni.
Oo ben bunu giyemiyorum.
yürüyemem.
Ayakkabılarımı ödettiririm. <laughs> İkinize de.
Bunu nasıl yürünecek ya?
Develer.
Nuri, Nuri karşıma geçsene.
Yürüyüşe bak.
Karşıma geçsene.
Sen ne yapıyorsun ya? Ay bu ne bu ne bu rezilmiş.
Bunda durulmuyor zaten.
Oğlum ayağım sığmadı.
Bacaklarınızı ayırmayın. Arkadaşlar nasıl? Çok iyisiniz.
Pantolon güzel.
Dua edin ki yani bedenleriniz tuttu.
Aha ayakkabının arkası büktü.
O değil de pantolonları çok iyi seçtiniz.
Pantolonlar evet iyi ya.
Hayır o gömleği de iyi seçti. Ya o.
Benim bence gayet tarzım. Şu ayakkabı dışında her şey güzel.
<laughs> Üstündekini beğendin yani.
Vallahi duramıyorum yerimde şu an.
Nuri, Nuri ayakkabılarımı katletmeyin. Nuri bu ayki maaşını ayakkabılarıma yatıracak.
İyi gol.
Sığmıyor ya.
Ayağına sıkıştı.
Çıkmıyorlar.
<laughs> Tamam çıkar rahatla. Arkadaşlar
Çok iyi.
Düğün sonrası.
sizce nasıl olmuş? Şöyle bir yaklaşın bir görelim.
Düğün sonrası.
Tamam şey.
Bu şey değil mi?
Hı.
Düğünde halay çeken topuklu kızı.
Ha.
Topuklu kızı yalnız.
He böyle geziyor.
Ben düğün çıkışı spor ayakkabı
O değil de hırkalar nasıl olmuş ama.
He?
Çok yakışmış. O beğendiğini söylüyor.
Ben gayet şık olduğunu düşünüyorum.
Gömlek dışında her şey çok güzel.
Ben de gömleğimi çok beğenmedim.
Hırkayı da şeydi, porselen takımı diye aldı.
Ayakkabı da gene idare eder de gömle ben parlak giysem daha iyi dedim.
Nuri sen o hırkayı beğenmemiştin alırken.
Ah. Beğenmiyorum zaten böyle hırka mı olur?
Giyiyorsun ama şu an. Bak.
Çaydanlığa benziyorum çünkü.
Ne alaka?
Hiç hiç beğenmediğin için o da senin nasibine denk geldi.
Porselen. Kütahya porselen amblemi değil mi bunlar?
Dön bir bakalım şöyle arkana doğru.
Ben kendimi Sinbad gibi hissediyorum çizgi filmlerde.
Ne alaka? Ya hayır saçmalama
Arkadaşlar
Hani bunun bu cebi
onun cebi
bizim
nerede?
yok. Cebi yok onun.
Yok. Nasıl?
bizimkilerin kombini anca bu kadar oluyor ama çok şanslıydılar ki pantolonları dek geldi.
Gömlek o.
Hayatım o topuklu ayakkabı kadar saçma şu an.
Yani.
Çok haklı.
Evet, biz, benim ayaklarım ufak olduğu için de ona göre bunlara göre topuklu yoktu arkadaşlar.
Ben de sığmıyorum.
Gelmiyor ayaklarına.
Sen sen kaşınıyorsun ha.
Benim kombine parlak daha iyidir ama.
Değişelim takas.
Bu ne?
Sana çok yakışıyor.
Bu ne ne bu yani? Neyse bir dahakine belki benim dolabımdan giyinirler.
Senin, senin yanında lan.
Daha şanslı olurlar. Sivitlerim bozuluyor.
Evet arkadaşlar beğenilere göre bir dahaki ikinci turu da çekebiliriz. Ee, Daha yaratıcı olabiliriz o turlarda.
Sen hala niye topuklu duruyorsun?
Nuri çok yakıştı bu lan.
Tamam tam benlik değilmiş.
Hoşuna, hoşuna gitti galiba.
Şu an bileklerimi hissetmiyorum.
Öyle yapılmıyor abi.
Kendi kendi komşudan çay almaya şey çay şeker almaya gidiyor.
Ar- Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Heh, İngilizce öğretmen yani.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.